Vice City geri dönüyor. Ama bu kez hikayenin başrolü sadece suç değil. İnsanlar, ilişkiler ve geçmişin hayaletleri. GTA 6 serinin en epik açık dünya deneyimini sunmak için Vice City'ye geri dönüyor. Ancak bu sefer plaj partileri ve çılgın kovalamacaların ötesinde suçun kalbindeki insan dramına odaklanıyoruz. Hikaye Liberty City'den Vice City'ye göç eden Caminos ailesinin genç kızı Lucia ile eski bir asker ve uyuşturucu kaçakçısı Jason Duval etrafında şekilleniyor. İkili, Leonida Keys'den başlayarak Vice City'nin devasa metropolüne uzanan bir suç şebekesinin içine çekiliyor. Aile bağları, ihanete sürükleyen sırlar ve birlikte güçlüyüz mottosuyla yola çıkan bu çift her yeni görevde hem birbirlerine hem de içlerindeki karanlığa karşı sınanacak. Lucia'ya bakacak olursak, o GTA serisinin ilk kadın başrol karakteri ve oyunun merkezindeki en karmaşık figür. Porto Rico kökenli bir ailede büyüyen Lucia'nın hayatı babasının suça olan bağıyla erken yaşta gölgelendi. Kendini savunmayı küçük yaşta öğrendi. Yalnızlığı, kaybı ve sokakları tanıdı. Yıllar sonra hapishaneden salıverildiğinde artık sadece hayatta kalmak değil, kontrolü tamamen eline almak istiyordu. Vice City'ye döndüğünde yanında bir tek Jason var. Ancak Lucia'nın savaşı sadece polisle ya da rakip çetelerle değil, kendi travmalarıyla ve ailesinin mirasıyla da olacak. Onun için suç sadece bir seçim değil, başka şansı kalmayan birinin stratejisi. Jason'la tutkulu ve sorunlu bir ilişkisi var. Babasının geçmişte kartel ile ilişkisi olabilir. Lucia'nın hikayesi dramatik bir aile geçmişi ile karanlık eylemler arasında kurulu bir dengeyi anlatacak. Serinin bir başka karakteri Jason. İlk bakışta Lucia'nın suç ortağı ve sevgilisi gibi görünse de derinlerde geçmişin yükünü omuzlayan biri. Eski bir asker olan Jason, ordudaki hizmetinden sonra psikolojik yaralarla sivil hayata dönüyor ve Vice City'nin dışındaki Leonida Keys'te uyuşturucu taşıyıcılığı yaparak geçimini sağlıyor. Lucia ile karşılaştıktan sonra hayatında ilk kez bir amaç hissediyor. Ancak eski arkadaşları, sistemle yaşadığı sorunlar ve içsel çöküntüsü onun kararlarını sürekli olarak etkiliyor. Brian'ın yanında kalıyor, Cal'la yakın arkadaş. Ancak en büyük çatışması Lucia'ya olan aşkı ile özgürlük arzusu arasında yaşanabilir. Jason'ın yakın çevresine geçtiğimizde ev sahibi Brian dikkat çekiyor. Çünkü o emekli tonton bir amcadan çok daha fazlası. Vice City'nin yeraltı dünyasında adı bilinen ama pek konuşulmayan bu figür 3 evlilik geçirmiş, gri sakallı ve artık sahil kenarında tekne tamirciliği yapan biri. Ancak geceleri hala kaçakçılık işine karışıyor. Özellikle Leonida kıyılarında deniz yoluyla uyuşturucu sevkiyatı yapıyor. Jason'a rehberlik yaparken çıkarlarını da korumaya çalışan Brian, göründüğünden çok daha karmaşık bir geçmişe sahip.
Vice City'de gizli güç dengelerini yönlendiren bir karakter olarak öne çıkacak. Peki ya Cal? Cal, oyunun mizahi soluk borusu olarak öne çıkıyor. Komplo teorilerine bayılıyor. Sahil güvenlik telsizlerini dinliyor. Garip eşyalar biriktiriyor. Ama aynı zamanda Jason için gerçek bir dost ve güvenli bir liman. Vice City'nin kargaşasında akıl sağlığını mizahla koruyan Cal, hikayeye sürpriz bilgiler ve absürt bakış açıları katıyor. Jason'ın en yakın dostu Brian'la tanışıklığı var. Cal'ın sahneleri hikayenin karanlığını dengeleyecek gibi gözüküyor. Hikayenin suçtan sisteme yükselen figürlerinden biri olan Bobby'ye gelirsek, geçmişi suç dolu olsa da şimdilerde Vice City'nin emlak piyasasında, gece kulüplerinde ve müzik sahnesinde adı geçen bir isim. Kendi imparatorluğunu kurmuş bir girişimci. Ancak her başarının bir bedeli var. Eski düşmanlar, eski suçlar ve yeni çıkar çatışmaları Bobby'nin etrafında örümcek ağı gibi örülmüş. Dre'Quan'ın ortağı, Real Dimez'in sponsorluğunu yapıyor. Vice City'nin en etkili karakterlerinden biri olacak. Bobby ile sıkı bir iş ilişkisine sahip olan Dre'Quan ise Vice City'de müzik sahnesinin en güçlü isimlerinden biri. Only Raw Records'un kurucusu olarak şehirdeki yıldızları parlatıyor. Fakat sahne arkasında hala uyuşturucu trafiği, kara para aklama ve mahalle kontrolü gibi yasa dışı faaliyetlere devam ediyor. O iki dünyanın da hakimi olmak isteyen biri, müzik dünyasında bir patron, suç dünyasında bir kral, Bobby ile ortak. Real Dimez'in menajeri. Müzik sahnesinden söz açılmışken Dre'Quan'ın yeni yıldızları Real Dimez'e göz atalım. Baylax ve Roxy ikilisinden oluşan bu ekip TikTok fenomenliğinden profesyonel müzisyenliğe geçmeye çalışıyor. Ancak Vice City'de sokaktan tamamen kopmak kolay değil. Zaman zaman influencer, zaman zaman sokak kadını hikayeleri, gençlik kültürünü ve dijital çağın çatışmalarını yansıtacak. Dre'Quan'ın koruması altında. Bobby'nin yatırım yaptığı yıldız adayları genç oyuncular için etkili bir anlatı yaratacak. Lucia ve Jason'ın hikayesinde önemli bir rol üstlenen bir diğer isim ise Raul. Büyük soygun planlarında adı geçen bu tecrübeli suçlu profesyonel bir banka soyguncusu. Disiplinli ama acımasız, sıfır hata prensibiyle çalışıyor. Lucia'nın liderlik potansiyelini tanıyan Raul ona gerçek dünyada nasıl ayakta kalınacağını öğretiyor. Lucia ve Jason'la birlikte çalışıyor. Ana görev zincirlerinde kilit rol oynayacak. Tüm bu baş karakterlerin yanında arka planda kalan ama hikayeye etki eden sayısız figür var. Polis memurları, sosyal medya fenomenleri, SWAT ekipleri, Leonida'nın yerlileri hepsi detaylı yazılmış ve dikkatle konumlandırılmış. Bu karakterler yalnızca atmosfer değil, oyunun seyrini de etkileyecek. Lucia ile Jason arasında aşk, suç ve geçmişin gölgesi var. Jason ile Brian arasında yol gösterici ama çıkarcı bir ilişki bulunuyor. Jason ve Cal denge ve sadakat üzerine kurulu bir dostluğu paylaşıyor. Bobby ve Dre'Quan suçtan müziğe geçiş yapan stratejik bir ortaklık kurmuş durumda. Dre'Quan ve Real Dimez arasında patron ve gelecek vadeden sanatçılar ilişkisi var.
Raul ile Lucia arasındaysa bir mentor ve mentee bağı gelişiyor. GTA 6'da artık sadece şehir değil, her sokak, her yüz ve her karar hikayeyi ileri taşıyor. Vice City'de bu kez bir yaşam alanı değil, bir kader sahnesi. Bu karakterler ve daha fazlası için takipte kalın. Favoriniz kim? Lucia mı, Jason mı yoksa Booby mi? Yorumlara yazın.